1878'de imzalanan Berlin Antlaşması'nda alınan karar gereği Bulgaristan 3 bölgeye ayrılmış, Osmanlı himayesine bırakılan Bulgar Prensliği'nin teşkilatlanmasının ise Rusya tarafından gerçekleştirilmesine karar verilmişti. Rusya bu durumdan yararlanarak Bulgaristan'ı kontrol altına almaya çalıştı. Ancak Bulgarlar bir meclis kurdular ve kendi anayasalarını kabul ettiler. Kurulan bu meclis, Berlin Antlaşması'yla ayrılan Doğu Rumeli ve Bulgaristan'ın birleşmesi kararını aldı. Rus kuvvetlerinin Doğu Rumeli'den çekilmesinin ardından Filibe'de isyan çıktı ve isyancılar Doğu Rumeli'nin Bulgaristan'la birleştiğini açıkladılar. Bu duruma müdahale edemeyen Osmanlı Devleti sorunu kendi lehine çözmek istediyse de Bulgarlarla anlaşmak zorunda kaldı. Böylece Bulgaristan, Osmanlı Devleti'ne bağlı yarı bağımsız bir prenslik olarak kaldı.